Aile, aile. Aile geçemiyor.
Büyük, büyük şehrin değil mi beyefendi?
Yani bizim bizim konumuz da bu.
Futbol sahası. Yapacağım dedin. Niye yapmıyorsun?
Senin ailen de geçebilir burada.
Polisin işi düzenleme yapmasa polisin işi mi?
Ne demek ya?
Onu demiyorum.
Düzenleme yapılmasa burada, düzenleme olmasa sabaha kadar sesten
Düzenlemeyi demiyor Hacı abi. Başka bir şey söylüyor.
Benim, benim, benim farklı.
yatamıyoruz burada.
Buyur.
Ben burada oturuyorum, sesten yatamıyoruz.
Burada inan ne pislikler var, ne pislikler var.
Cam açamıyoruz.
Bir
Balkona
Mahalle
görseniz var ya, vallahi
cam açamıyoruz.
sakinlerinin sorundur onlar ya.
Allah Allah ya.
acırsınız yani.
Bir senedir niye yapılmıyor burası?
Harbiden şu zabıtayı şeyi döken ayıp ediyor buraya. İnsanları birbirine düşürüyorlar. Ayıptır.
Evet, niye düştü? Ben onu söylüyorum işte.
Ayıptır.
Ben de onu söylüyorum.
Ayıptır. Usta olmaz böyle.
İşte onu, onu anlatmaya çalışıyor.
Geleceksiniz burada halkın sorununu dinleyeceksiniz. Buradaki pislikleri alacaksınız. Buradaki parka bakanı, şuna bakanı.
Bak yıl, yıllardır orada
Ben vallahi burada buradan bak buradan geçiyorum başkan, buradan geçiyorum.
futbol sahamız ne zaman yapılacak dendi. Hala yapılacak. Kaç sene oldu?
Ben utanıyorum burada, utanıyorum.
Bir on sene daha gidecek.
Bak harbiden utanıyorum.
Ayıp ya. Yazıklar olsun ya.
Şimdi burada sizin de aileniz geçiyor, benim de ailem.
Yani çalışmak isteyeni de çalıştırmıyorsunuz ya, helal olsun be.
Bak
Neye çalışıyor?
Yazıklar ya.
Neye çalışıyor?
Kim? Hayır be.
Neye çalışıyor bir senedir? Söyle bakayım bana.
Yok yok belediye diyorum, Bahçelievler.
biz farklı anlatıyoruz usta.
Çalışmak istiyor, onu da çalıştırmıyor.
Ha, bak.
Neyi çalışıyor demiyorum.
Anladım.
Ben Bahçelievler Belediyesi'nden konuşuyorum.
Ya ben kaç kere aradım burayı için, adamlar yapamıyorlar ki.
Bırakın adamlar yolları izah ettiler, onu bile mi yapamadılar be? Deli ettiler bizi. seksen yaşından sonra katil mi olalım?
Usta kim söylerse söylersin yani bizim o anlattığımız olay farklı, şey farklı yani buradaki, burada pislik var, pislik.
Küçük enişte kızdı.
Şu, şu gördüğün parkta her pislik var.
Konu ne? Ya konu abi işte.
Her pislik var. Yani büyükşehir kalka kalka geldi yeşil alana sar.
Dışarıdan geçerken gördüm de. Evet, konu buranın şeyi sabahleyin ba- belediye buranın bak yıllardır buraya elini sürmüyordu.
Önce bu pisliği bir temizleyin ya. Ya senin ailen geçiyor, benim çocuğum geçiyor. Vallahi ben burada çok geçemiyorum ha.
Burası pazartesi günü başlayacaklar yapmaya.
Kaç kere gasp etmeye çalıştılar.
Hı hı. İ B B yapmaya çalışıp
Kaç kere ya?
Abi
Sabaha kadar
başlayacak.
polise, belediye ne yapacak
Tabii ya.
balkon
ki şimdi?
İlçe belediyesi
Yazık
Belediye ne yapacak ki şimdi?
gelip şey yapmış.
günah ya.
adam geliyor lastik yakıyor.
Park zaman hiç
Korkulukları falan kesti
Akşam geliyor
geçilmeyecek mi?
götürdü. Kim yapıyor?
lastik yakıyor.
Kim yapacak? İ B B mi? İ B B yapacak.
Geçilecek.
Bu alanı düzenleyecek hesabı.
Her yere
İ B B yapacak, ilçe yaptırmıyor.
Polis lazım oraya. Zab
Her yere
İlçe şimdi gelmiş
zabıta ne yapacak?
koyacaklar burası olan bir yer.
diyor ki biz yıllardır
Ben sana
Tabii canım geçemiyor
yapmadık, biz
ben burada oturuyorum.
insanları birbirine
temizliğini falan biz yapıyoruz parkın
İki tane parktan sana
düşürüyorlar. Yani Bahçelievler zabıtası, senin çocuğun benim çocuğum bir araya gelmiş, birbirinin ne alaka?
hesabına buradan vatandaşı karşı karşıya getirmeye çalışıyor. Ne gerek var kim yaparsa yapsın, önemli olan hizmet.
Ayıptır ya.
Ya on altı milyon için
Akşamlar için gençler
Adam
çalışıyorum diye yalan
orada.
görmüyor musun yani?
yazmış arabalara.
Kardeşim.
Boyuna posuna bakmadan katil mi olalım diyor.
Hastanenin yolunu niye yapmadın on altı milyon için çalışıyorsun da? Neredesin o zaman? Oraya, oraya on altı milyon gitmiyor mu hastaneye? Buraya on altı milyon gelmiyor.
Ya vallahi burada ben inanıyorum.
Bunlar on altı milyon içinde değil mi? Ne oldu bugün?
Şeyler geliyor adamı ben utan. Akşam gasp etmeye çalışıyorlar insanları.
Bahçelievler Belediyesi yapmaya kalkınca bütün zabıtalar buraya dikti.
Tabii tabii karı satan bile burada ya.
Bir de yazmış on altı milyon için çalışıyorum.
Yani açık açık adam konuşturuyorlar.
Yalan, yalan. Hastanenin yolunu niye yapmadın? on altı milyon için çalışıyorsun.
Hiç gelen yok. Usta kim olursa sağ olsun sol olsun.
Al başka bir şey yok. Yalan.
Bizim e, sorunumuz yani park bahçe değil.
He, spor sahası al.
Buradaki şeyleri anlatıyor.
Geldin geleli duruyor. Olduğu gibi. Müdürüm.
Hacı abi isim neydi? Vatandaş bizim belediye memuru görevlimiz. Onu bir bileyim, ona göre şey yapacağım. Beledyede görevli misin yoksa halk esnaf, esnaf mısın?
Yok.
Tabii canım yani kaç
Yalan
Ha, buradaki mevzu ne biliyor musun? Burası çarşamba günü Büyükşehir Belediyesi Bahçeli'ye bilgi veriyor.
Ha abi lastik yaptı. Bak orada bak. Lastik yaptı geliyor. Lastik yapıyor orada.
Çarşamba günü biz başlayacağız diyor.
Geri gel.
Görmedim. İki, iki yıldır diyor burası böyle.
Oraya
Bahçeliler niye şimdi buradan geldi? Yarın Büyükşehir zaten burada başlaması var. Projesi var. Yarın başlıyor. Niye büyük Bahçeliler bu saatte şimdi bugün buraya geldi?
Bahçelievler başlamasa Büyükşehir Belediyesi başlıyor mu?
Ya zaten yazı verildi pazartesi. Biz çarşamba günü buraya başlıyoruz dedi. Ne oldu da şimdi bugün Bahçeliler buraya döküldü?
Şimdi şu memurların ne suçu var? İşte ben ne diyorum? Bunlar birbirine vurdu işte.
Zaten sen yarın yazısı var. Büyükşehir gelecek buraya.
Savcı kendin gelsene buraya.
Konu tam nedir müdürüm? Biz tesadüfen gördük de.
Delikanlı dönemi de İmamoğlu.
Bir sıkıntı nedir?
Ne İmamoğlu? İmamsız oğlu ya.
Sıkıntı ne burada? Bir tesadüfen gördük.
Tamam abi çekmene gerek yok. Hayatı gerginlik yaşıyor. Ben olayı tamam. Çekmene gerek yok. Alo. Efendim. Hattayız. Hep buradayız ya. Siz neredesiniz kardeşim? Buraya ispak ispak olmaz kardeşim. Gerekirse kan akar.
Burası Büyükşehir'in alanı. Bahçeliler zaten hakkı yok ki buraya.
İspak yok.
Hayır ama yapacak adam geldi yapacak.
Gelmesin de.
Sen şimdi gelip buraya şey yapıyorsun.
Orayı oraya katacak.
Kim yaptı?
İ B B yaptı.
Normalde Büyükşehir'in Büyükşehir'de ilçeye haber veriyor.
Tamam.
Pazartesi günü veriyor. Biz buraya çarşamba günü başlayacağız buraya.
Ben kaç kere aradım şurası adamlar işlem yapamıyor.
Çarşamba günü başlayacak.
Ya tamam sen orada sen karışamazsın bana. Sen kimsin bana karışıyorsun ya?
Yok yok.
Sen kimsin bana karışıyorsun kardeşim? Ben mesela seni çekmiyorum, sen gelip salça olma bana.
Büyükşehir bunlar burada. Ayıptır ya.
Git görevini yap.
Zabıtalar, büyükşehir zabıtaları bahçelerler.
Milleti çekince millet yanlış anlıyor.
Anlasın
Yani öyle.
Çok seviyorsanız temizlettirin buraları ya.
benim, bak burada yazıyor.
Yolları berbat ettiniz, yaşlılar geçemiyor, orada kaza oluyor. Büyükşehir'in yaptığı yollar orada bak, dönemeçlere bak.
Hadsiz.
Yaya yolları yok, büyükşehir'in zabıtaları. Arkadaşlar ne işiniz var? Hayır. Hayırdır? Hizmete mi geldiniz bahçelere?
Evet, biz spontane olarak buradan geçerken kameramız da gerçi arabada diye alamadık ama burada bir kalabalığı görünce
Ayıptır ya. Ayıp ayıp. Büyükşehir zabıtalar burada bahçelere geldiler. Niye geldiniz? Hoş geldiniz ya. Gelin çay söyleyeyim size. Yemek yedirelim. E ne işiniz var? Hizmet gelsin, biz zabıta istemiyoruz ki. Bura bahçelievler. Söktüler binaları. Ne oldu? Yollara bakın, yollara. Dönemeç yok orada ya. Yazık günah, yaşlı insanlar var. Bayanlar, kadınları, çocuklarını götüremiyorlar orada. Bahçelievlerin zabıtaları. Arkadaşlar, bunları misafir edin ya. Büyükşehir'i misafir edin. Çay söyleyin. Bak öğlen.
İşi gücü
Yemek yesinler ya.
bunun işi gücü
Burayı söktüler. Bunların paralarını önceden ödendi. Buranın altı otopark projesi. Üstü yaya. Hani nerede?
Nerede?
Yapacaklar.
Sizin anneniz, çocuklar, aileler, hanımlarınız buradan geçebilir mi?
Para kazanmak.
Söyleyin. Ayıp ya, ayıp, ayıp.
Ya bu adamların, bu adamların şey yok.
Bırakın ya. Zap, neye gelmişler kardeş?
Bunları gönderen kefere var, kefere, kefere.
E misafir edek, misafir edek.
Suçu yok.
Misafir edek, soğuk su getirin bunlara ya. Ayıp ya. Ne olacak? E sen kimsin? Hasan'ın oğlu. E bu kim? Ayıptır ya. Ayıp ayıp. Bölücülük yapıyorlar bunlar ya. Tam bölücü bunlar ya. Kim göndermişse bölücü o. Bunların başkanları kimse odur.
Ya yok yok, bölücülüğü boş ver şimdi.
Bölücülük abi.
Bunlar iki tarafla bak bak.
Ya yaşlı kadın nasıl geçtik o yollarda?
Yok yok, ikisi de kardeş. Kardeşi kardeşe vurduruyorlar.
Nasıl geçtik?
Kardeşi kardeşe vurduruyor.
Hayır, atsalar yemek söyleyelim bu adamlara. Misafir gelmişler ya. Hiç uğramazlar Bahçelievlere. Koca Sinan top sahası, gidin bakın halini görün. Bahçelievler başkan dedi ki verin orayı. Biz ihalesini alalım. Sizin arpanızı da verelim dediler. Ne oldu? Yatıyor. Şirinevler, altı otopark, üstü halk pazarı, üstü Koca Sinan top sahası nerede? Oya gelince verdik. Oy vermedik mi? Büyükşehir arkadaşlar. Size oy vermedik mi? Fazlasından verdik. Bedeli bu mu? Bedeli de bu mu? Fazla oy verdik. Dedik ki Büyükşehir hizmet edecek. İmamoğlu gelecek. Her şey güzel olacak. Hani nerede bir görek ya şunları. Şunları bir görelim ya.
Hadi ispa izin vermişler kardeşim.
Bir tane kadın geçemiyor buralardan. Yazık günah değil mi ya?
Kim gelse gelsin ispak yok. Bura ticarethane değil ya.
Bahçelievler'de alan yok alan.
Evin
Söktüler burayı, çöplük yaptı gittiler.
Burası ispak olacak yer mi?
Hayır ya, öyle bir şey yok ya.
Burası yeşil alan olacak mı?
İspak olmaz,
Ayıp ya, ayıp ya.
Aileler çıkamıyor ya.
olmaz kardeşim.
Vallahi ayıp.
Aileler çıkamıyor ya.
Ticarethane mi burası ya?
Ya iki tane ha burada yaş.
Gece sabaha kadar alkol masası.
Ya senin annen baban yok mu? Çıkıyor ha burada oturuyor, bir hava alıyor ya.
Oturamıyor, oturamıyor. Kim oturabiliyor ya? Kim oturabilirsin buraya?
Oturamıyor işte, oturamıyor.
Nereye es esrarcı var, eroinci var buraya artık.
Ya ben
Mağara ya, mağara ya. Mağara. Ne konuştuğunu biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ağzından ne çıktığını ben gördüm.
Vatandaş bana söyledi.
Ağzından çıkanı duydum.
Ne ne söyledi? Küfür mü etti?
Ayıptır, ayıptır. Ettim, etti.
Ne söyledim? Ne dedim? Ne dedim?
Ya arkadaşlar duydu, ben de duydum.
Ne dedim abi? Bana söyle söyle.
Söyleyeyim mi? Götü, götü yiyorsa dedi.
Tabii. E dedim onu.
Ha bu ne? Ayıp değil mi?
E hani bir şey diye gelmedi yiyorsa söylesin.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi diyorum.
Niye ayıp? Onun bana söylediği cümle ayıp değil.
Sen muhtarsın, ayıp.
Ha, onun bana söylediği cümle ayıp değil.
Sen muhtarsın. O sana bir şey demedi ki ben buradayım.
Onun bana söylediği cümle... Dinleme diyor. Ben dinlemeyeceğim. Kim dinleyecek ya?
Dinleme deyince onu mu kullanman lazım?
Hayır dinlemediyse ben...
Dinleme deyince onu mu kullan?
Ben yaş olarak sana hürmet gösteriyorum. Bu konuyu kapatıyorum.
Ben iyi, iyi edersin, iyi eder.
Eyvallah. Tamam şu an kapattım. Uzatma lütfen.
İyi edersin.
Tamam şu an kapattım.
Ben, ben uzatmıyorum ki, iyi edersin.
Tamam tamam. Şu an yaşın hürmetinden konumunu makamını da bilmiyorum. Şu an ben kendim bireyselde kapatıyorum.
Konumla makamımla ilgisi yok benim sana söyleyeyim. Ayıptır, konuşmayın diyorum. Burayı düzeltmek için buradayız diyorum.
Tamam da tamam da ya. Tamam.
Ha.
Ben senin hangi tarafta olduğunu bile bilmiyorum.
Ben buradayım.
Sağda mısın, solda mısın?
Önemli mi taraf olması?
Değil işte yani. Hani taraf onu söylüyorum.
Tamam, tamam. Ben iki taraftayım.
Önemli değilse sıkıntı yok.
Ben iki taraftayım.
Ben her taraf.
Ben iki taraftayım.
Neyse tamam uzatmaya gerek yok. Öyle mi olur?
Sordun oğlum, söylüyorum.
İyi.
Karşı karşıya bu insanları getirip de müdür. Bir dakika müdür dinler misin? Bir dur deme ya. Karşı karşıya bu insanları getirip de kameraları getirip de millete şov yapmayın ya. Ayıptır ya. Ayıptır ya.
Şov falan değil. Aylardır
Şov yapıyorsunuz burada. Başkanım, başkanım kameraları buraya göndermenin bir anlamı yok.
Aylardır burası
Buraya şov yapmayın.
Pelin Hanım bilgi verildi.
Şovla bir yere varamazsınız.
Buraya başlayanın bilgisi verilince niye bugün başladı bu hareket? Buranın yapılacağı bilgisi.
Hayır, hayır.
Tamam o zaman biz size buranın bilgisini veriyoruz. Yarın burası başlayacak.
aylardır, Aylardır burası böyle mezbelelik ve kötü bir durumda.
Peki o zaman söyle, o zaman söyle.
Bunu, bunu, bunu sokakta mı konuşacağız?
söyle.
Müsaade edin. Hayır sokakta konuşmayın tabii ama maksat mezbeleliğe bir son vermek.
Yani bu hiç hoş değil yani.
Anlatayım o zaman. O zaman anlatayım.
Görüntü alamıyorum.
Biz üç ayda uğraşıyoruz buranın altını otopark yapalım. Üç ayda Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını yaptı. Burada kanallar geçtiği için otopark olma imkanı yok. Kararı çıktı geçen hafta. Önümüzdeki haftadan itibaren de burayı park yapacağız dediler. Yani onun için durdu burası. Zevkten durmadı burası.
Anlıyorum da yani kötü bir yeri temizlemenin neresi kötü? Hizmet üretiyoruz arkadaşlar.
O zaman temiz,
Hizmet yarın itibariyle
İlçe, ilçe belediyesi sınırları içerisinde hizmet üretebiliriz yani.
Burası Temizlemeye.
Hazinenin işlem yapabiliriz yani.
Değil sarayım ben size biraz kalabalık.
Buraya
Kimse müdahale edemez.
Yani maksat hizmet üretmek, vatandaşa memnuniyeti ama aylardır burası ve gerçekten bu konuyla ilgili şikayet
gerek yok, şeye gerek yok.
Peki Elin Hanım bir şey soracağım.
var.
Aylardır burası pisse bugün nereden aklınıza geldi?
Sinek ürüyor. Ya arkadaşlar programlamamız...
Bugün nasıl geldi aklınıza?
Hayır.
Bugün belediye, Büyükşehir buraya bilgi verince bugün aklınıza geldi.
Programlamamıza uygun olarak.
Yarın burada Büyükşehir çalışma yapacak.
bugün başladık işlerimize.
Yarın burada Büyükşehir, burada vatandaşın önünde tartışmayalım. Büyükşehir burada yapacağı çalışmasını hizmet üretmek tamam.
Maksat hizmet üretmek, maksat hizmet üretmek. Biz de hizmet üretmek için buradayız arkadaşlar.
Büyükşehir bilgisini verdi. Tamam Büyükşehir hizmet üreteceğinin bilgisini verince buraya niye döküldünüz ya?
Hizmet yarışına girmemiz ayrıca çok anlamlı ve güzel.
Çok güzel, evet. O, o, o yüzden tamam arkadaşlar tamam beraber çalışalım.
Vatandaşımızın faydasına beraber de çalışabiliriz. Bugün, Bugün başlayan çalışmaya engel olmaya çalışmak doğru değil arkadaşlar.
Bugün yapılan çalışma
Siz de yarın gelirsiniz, bir taraftan başlarsınız.
Ispark olarak değil yani. Ispark olarak değil.
Biz de bugün hizmetimize devam edelim.
İnsanlar oturması için yer olması gerekiyor.
Yani bunu böyle büyütmeye, zabıta ekiplerini karşı karşıya getirmeye hiç lüzum yok arkadaşlar.
Başka bir şey değil. Oturma yeri
Yok, hiç anlamı da yok. Lütfen çekin.
Amaç, amaç
Hazineye ait olan parkta şu an
Hazine ait olan parkta çalışalım, müsaade edin ya.
Yok ya ne farkı ya?
Her zaman.
Her zaman çalışıyordu. Niye bugüne kadar böyleydi o zaman? iki üç senedir niye böyleydi? Söylüyor. Niye zaman bugüne kadar? Çöp neden bugüne kadar alınmıyordu da bugün alındı?
Siz de meclisten biliyorsunuz ki birçok park yaptık, yeni parklarımız oldu.
Biz geldik program yaptık. Büyükşehir'le Büyükşehir'le ilçe ortak program yapmadan yapılmıyor.
Aradım, ben aradım.
İnsanlarız. Bağırmaya, çatışmaya gerek yok. Başladığımız çalışmaya devam edelim. Yarın da büyükşehir ekipleri gelsin burada. Zaten alan oldukça büyük, çalışmaya devam etsin yani.
Dört tane başına gelip burada bir gün çalışıp gelip gidecekler.
Ama
aynı. Üç senedir gelip gidiyorlar, gelip gidiyorlar.
Yeşil anarak yani o, o şekilde izin verildi. Başka bir şey yok.
Vatandaş
Buraya kötü şeyler kesinlikle sokmayız.
Müsaade etmeyiz. Kesinlikle.
Geçecekleri yapmadılar, ondan boş.
Bize devam edelim.
Yok, bir e, büyükşehir düzenleyecek burayı.
Düzenleyecek de ama şey yok.
İspak olursa çok kötü şeyler olur burada.
İspark değil, yeşil alan park olacak. İspark değil. İspark yok, proje ispark yok. Yeşil alan park olacak burası. İspark diye bir şey yok.
İki, iki tane, iki tane makine getirip burada bizi çalışıp bırakıp gidecekler. Bir üç senedir aynı. Avraları nereye gelip bir yere kırın yarıp bırakıp gidiyorlar. Bunlar iş yapacağı yok. Milletin parasını yiyorsunuz boşuna. Yapılacak bir sürü iş var. Yapmıyorsun, yapmıyorsun.
Tamam arkadaşlar. Burası hazinenin, siz de kontrol edebilirsiniz. Biz hazinenin yerinde vatandaşımıza hizmet üretmeye çalışıyoruz. Maksat ticari bir gaye değil, tamamen hizmet üretmek, vatandaşın şehir estetiğine uygun bir alana kavuşmasını sağlamak arkadaşlar.
Ne zaman bitecek?
İnşallah öyle olur yani.
Biz en kısa zamanda burayı toparlamaya gayret göstereceğiz. Eğer engel olunmazsa bugün bayağı bir ilerleme kaydedeceğiz. Burası üç yıldır mezbelilik, çöplük. Bunu toparlamaya çalışıyoruz.
Ben bir şey öğrenmek istiyorum Burası park mı şimdi?
Tabii buyurun. Burası park, evet.
Hazinenin, hazinenin parkı.
Hazinenin, alan, alan burası da hazinenin arası
Madem parktı burası, korkuluklar niye söktüler? Bura oyuncak Bir dakika, bir dakika.
Neden çaldılar
Arkadaşlar, yenilenecek.
Söktüler buradan almışlar.
Yenilenecek, biz koymuştuk zaten.
Madem parktı, korkuluklar niye söktünüz?
Yenilenecek, boyanacak, daha güzel bir görüntüye kavuşacak inşallah. Hizmet üretmeye çalışıyoruz. Tekrar söylüyorum. Burada oturan vatandaşlarımız için hizmet üretmek için geldik. Zabıtayı karşı karşıya getirmeye, bu tür görüntülere hiç gerek yok.
Bence de hiç gerek yok.
Müsaade edin.
Aynen. Ben de
Biz hazinenin
Aynı, görü- aynı düşünceyi hiç gerek yok.
Kaç tane park yeniledi Bahçelievler Belediyesi? Bunu da biliyorsun. Burada yenilenecek. Niye burada vatandaşlar insanları karşı karşıya?
başında duracak. Burada biz işlerimize devam ediyoruz. Yarın Büyükşehir'de kendi alanında hizmet üretmeye başlayabilir. Biz de buna vesile olduğumuz için mutlu oluruz arkadaşlar.
Yok,
Hadi
Evet, o, o vesileyi büyükşehir oldu zaten. Buraya gönderdi.
Tamam, hadi bakalım toparlanın arkadaşlar. Biz burayı boşaltalım, arkadaşlar çalışsınlar. Hadi bakalım. Tamam, biz hep beraber göreceğiz.
Üç sene daha görüyoruz.
Hadi bakalım. Hadi dağılalım arkadaşlar. Arkadaşlar dağılalım. Ee, Bahçelievler Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü burayı toparlayacak, vatandaşın hizmetine sunacak. Büyükşehir'de yarın gelip kendi alanında üç yıldır bekleyen çalışmasını yaparsa biz ilçe olarak mutlu oluruz. Hadi bakalım.
Buranın, bakın buranın mülkiyeti şu an Büyükşehir Belediyesi'ne
Hazineye ait burası. Şu an otur, durduğunuz yer.
Bizim yarın sabah çalışmamızı biz başlatıyoruz.
Tamam, siz başlatın.
Bizim sizden talebimiz, aldığımız talimat, buraya ekiplerinizi çekiyorsunuz.
Sıkıntı yok. Biz hayır, hayır.
Siz kendinize ilçeye tahsis edilen alanlarda çalışmıyorsunuz.
Biz çalışıyoruz zaten. Biz ilçeye ta- biz vatandaşa hizmet üretiyoruz.
Yani burada, e,
Bugün burada çalışmaya başlamasak yarın Büyükşehir yine burada çalışmaya başlamayacak.
Ya yaptın da buraya geldin Allah aşkına? Yaptığın yeri bana bir göster.
Siz Başka kim, kim?
Ben büyükşehir değilim. Ben ilçe belediyesiyim.
Provoke etmeyin. Yani yanlış yere imzalıyor.
Büyükşehir'den geldin zannediyorum.
Hayır, ben ilçe belediyesiyim.
Sana sen yanlış yere provoke ettin. Dur dur ya.
Başkan.
Dayı yanlış yere provoke ettin. Dur.
Bir haftada
Sana, sana yanlış yer gösterdiler dayı. Yanlış
Vallahi billahi ya.
Tamam dayı. Biz hizmet üretmek istiyoruz. Vatandaşımız da yanımızda.
Sen, sen yanlış yere provoke ettin.
Her yeri bitirmiş gelmişler buraya ya.
Öbür taraf provoke ettin.
Abi yapsınlar çalışsınlar.
Bir şey
Biz hazinenin alanda çalışıyoruz.
Abla bunlar Kadıköy'e gitsin.
Yapsan sen de alkışlarız.
Kemal Bey.
Abi bak ben bir şey söylersem, ben bir şey söylersem provoke edeceğim. Sen söyle.
Ama
Büyükşehir'in işini kolaylaştırmak.
Pardon.